Ben sizin arkadaşınızım zaten. Ben sizin arkadaşınızım zaten. Ben sizi öyle sevdim, öyle bildim, öyle sevdim. Öyle bildim, öyle gördüm, öyle de kendimi çok şükür tespit ettim. Ben sizin abinizim, ben sizin kardeşinizim, ben sizin arkadaşınızım. Sizi öyle gördüm, sizi de öyle bildim. Yalanım varsa aha, şu rüzgarı şu şekilde ve şu şekilde bildiğim gibi şekilde rüzgarın esmediğini sana gayet iyi bir şekilde söyleyebilirim. Ne yaptım? Parmağımı dilime koydum, havaya kaldırdım ve rüzgar gerçekten esmiyor. Sadece hafiften nemlenmiş ve ıslanmış. Mini minnacık bir olay yani. Kafana takmıyorsun. Bana söz veriyorsun. Ve Allah aşkına istediğin bir şey varsa hemen yolla gelsin bebeğim diye sizleri 3 ve 9 numaralı ben futbol takımı, handbol takımındaydım. Sizleri yolla gelsin bebeğim, yolla gelsin bir tanem diye sizleri öpücüklerle güle güle uğurluyorum. Yani sizler benim zaten canımsınız. Canımsınız bir tanem.